Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere gezegen duvar kağıdı nasıl yapılır size bunları göstereceğim. Çok basit bir şekilde, isterseniz hemen videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, geçen videoda anlatmıştım PicsArt'ı nasıl ücretsiz bir şekilde APK olarak nasıl kullanabilirsiniz. Bunu göstermiştim. İzlemeyenler bir sonraki videoya gidebilir. Şimdi PicsArt'a giriş yapalım. Sonra buradan artı butonuna tıklıyoruz ve burada bir tane fotoğrafımız var. Bunu alalım. Burada araçlar kısmı var. Araçlara tıklıyoruz ve esnet tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi burada döndür var. Hemen şöyle basarak döndürebilirsiniz bu şekilde. Tekrardan araçlara geliyoruz ve burada gördüğünüz gibi şekil kırpma yazıyor. Tıklayalım. Tekrardan anladım dedik. Kes diyoruz. Bakın şekil kırpmaya geldik ve buradan bunu alıyorsunuz. İstediğiniz bir yeri seçiyorsunuz. Şöyle küçük olarak şurayı alalım mesela. Bu şekilde gördüğünüz gibi kırpabiliyorsunuz. Bundan sonra eğer isterseniz şuradan çıkartmalara geliyorsunuz. Bir parlaklık eklemek istiyorsanız buradan istediğinizi aratabiliyorsunuz şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir ay fotoğrafı buldum ve bunu bu şekilde parlatabiliyorsunuz. Şöyle etrafını sarıyorsunuz. İstediğiniz taraftan yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra bakın burada kese geliyorsunuz. Şekil bu şekilde yapıp hatta şöyle biraz parlaklığını da alalım. Bu şekilde kırpabiliyorsunuz. Bakalım bir siyah yerler var mı? Tamam, bu şekilde kırpalım. Gördüğünüz gibi parlaklığımızı da verdik ve buradan kenarlık ekleyip şöyle siyah yapalım. Oranını da yükseltelim. Bu şekilde TikTok'ta akım olan gezegen efektini duvar kağıdı haline getirebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. PicsArt'ı ücretsiz kullanmak isteyenler bir önceki videoya gidebilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.